سلام دوستان عزیز، صبح بخیر. حال شما چطور است؟ به نام خداوند بخشنده مهربان. Merhabalar değerli arkadaşlar. Hepinize hayırlı sabahlar. Bugün sizlere Handen ikinci kitaptan Dersi Nuzde on dokuzuncu dersi بچۀ عجول, yani aceleci çocuk ya da sabırsız çocuk başlıklı okuma parçasını açıklamaya çalışacağım. İlgili alıştırmalardan da birer örnek hemen arkasından çözelim. Evet, metnimizin başlığı بچۀ عجول, yani sabırsız çocuk. Acul kelimesi hem sabırsız hem de aceleci olarak tercüme edilebilir. Hemseri merdi, bir adamın eşi, ber eseri bimari, bir hastalık e, neticesinde, yani buradaki eser kelimesini sebebiyle ya da neticesinde diyebiliriz. Ber eseri. Derguzeşt, öldü. Derguzeşten ölmek, vefat etmek. Pesez muddeti, bir süre sonra mert adam dubare izdivaç kerd. Yeniden evlendi. Dubare yeniden, izdivaç kerden evlenmek. Zeni duvumi u, onun ikinci eşi, ikinci karısı. Nuhruz pesez izdivaç, evlendikten dokuz gün sonra beççe-i be dünya avert, bir çocuk dünyaya getirdi. Mert ba ecele, adam aceleyle ve bazar reft, çarşıya gitti. U çent defter, o birkaç tane defter, midad ve kitap harid, kurşun kalem ve kitap satın aldı. Midad, kurşun kalem. Ve anhara, ve onları, yani o aldığı şeyleri, kenarı betçe, çocuğun yanına guzaşt, bıraktı. Guzaşten bırakmak. Hemseri cedidi u, onun yeni eşi, taaccüp kert ve goft, şaşırdı ve şöyle söyledi. Çıkar mikoni, ne yapıyorsun?
İn beçe ki bu çocuk nemi tevanet istifade konet, istifade edemez, kullanamaz. İstifade kerden burada kullan, kullanmak anlamında. Neyi kullanamaz? Ezin vesail. Yani bu araç gereçleri kullanamaz. Nemi tevanet istifade konet. Buradaki ki de tabi pekiştirme için. Çıra in kadre acele mi koni. Neden bu kadar acele ediyorsun? Mert cevap dat. Adam şöyle yanıtladı. Hanım, hanım, kamilen iştibah mikoni. Tamamen yanılıyorsun. İştibah kerden yanılmak, hata etmek. Betçe-i ma bizim çocuğumuz yek betçe-i ma'muli nist. Yani alışılagelmiş bir çocuk değil. Ma'muli alışılagelmiş, sıradan. Bildiğimiz çocuk bir çocuk değil. U hayli ecul est. O çok aceleci, çok sabırsız. Çun becayı nuh mah. Çünkü dokuz ay yerine, becayı yerine, dokuz ay yerine der nuh ruz, dokuz günde be dünya amede est. Dünyaya geldi. İtminan darem, eminim. İtminan daştan emin olmak, mutmain olmak. Ki ta çend ruzi diger, ki birkaç güne kadar, birkaç gün sonrasına kadar yani, handen ve nivişten hem, okuma ve yazma da yad migiret, öğrenir ya da öğrenecek. Evet, konunun anlaşılmasıyla ilgili bölüm der ki matlab. Kudam yek ez cümle hayi zir durust. Hangi aşağıdaki cümlelerden hangisi doğru ve kudam yek nadurust est ve hangisi yanlıştır? Durust dal ile, nadurust nun ile gösterilecek. Birincisine bakalım. Zeni duvumi mert, adamın ikinci karısı, ikinci eşi bimarbut, hastaydı. Hasta mıydı? Hayır, değildi. Çünkü birinci karısı hastalıktan dolayı ölmüştü. İkinci eşiyle bundan dolayı evlendi. Dolayısıyla yanlış anlamına gelen yani nadurust nun bırakıyoruz buraya.
Evet, gramerle ilgili bölümümüz destur. Burada ne var? Ne istiyor? Dercayı hali, boş yere, es sıfat ya isim. Sıfat ya da isimden, boş yerde sıfat ya da isimden istifade konit. İstifade ediniz. Yani boş yerde isim ya da sıfatı kullanınız. Evet, burada acul, aceleci, sabırsız, bu bir sıfat. Acele de bunun ismi. Yani hangisi hangi boşluğa uygunsa oraya koymamız isteniliyor. Rıza karha yeşra, Rıza işlerini encam midehet yapar, gerçekleştirir, ifa eder. Nasıl? Ba acele, değil mi? Acele ile. Dolayısıyla burada acele kelimesini kullanmamız lazım. Acele ile, zaten ba geldiği zaman bir isim gelmeli. Yani bu da bize bir fikir verebilir. Acele ile yapar. U ferdi acul est. O acul bir kimsedir. Acul da aceleci, sabırsız anlamında. U ferdi acul est. Dolayısıyla bağdan sonra isim gelmesi gerektiğini zaten düşünebiliriz. Burada da bir sıfat tamlaması. Nasıl bir kişi, nasıl sorusuna da ancak bir sıfatla cevap verebiliriz. Yani aceleci bir kişidir. U ferdi acul est. Diğerlerinde de aynı şekilde yapabiliriz. Kelimeler dakik, dikkat. Yani dikkat, dikkatli. Asabaniyet, öfke, sinir. Asabani, sinirli. Purhori, oburluk, çok yeme. Purhor, obur, çok yiyen. Edep, bildiğimiz gibi edep kelimesi. Müeddep, edepli, terbiyeli. Girani, pahalılık. Giran, pahalı. Yani bunları uygun yerlere yerleştirebiliriz. Evet, diğer bir kısım vajegan, yani kelimeler. Dercayı hali, boş yerde es kelimeyi münasip, uygun kelimeden istifade konit, istifade ediniz. Yani boş yerde uygun kelimeyi kullanınız. Yani istifade kendine kullanınız dediğimiz zaman ez'i de i haliyle tercüme ediyoruz. Birincisine bakalım. Nadir isim ve hemeyi meselehay riyazi, bütün matematik problemlerine, evet, soru sordu ya da cevap verdi dememiz lazım. Burada tabi cevap da dememiz uygun. Bütün hepsine cevap verdi. Çünkü soru sordu diyebilmesi için E, bütün matematik meselelerine soru sordu diyebilmemiz için burada B değil de ez gelmeli. Eğer ez gelmiş olsaydı o zaman sual kert diyebilirdik. Yani bu da fiillerimizin hangi e, izafet harfleriyle, hangi harfi izafelerle, hangi hal ekleriyle kullanıldığı konusunda da bizim bilgi sahibi olmamız lazım metinlerden ya da sözlükten. Evet değerli arkadaşlar, بچۀ عجول, aceleci çocuk ya da sabırsız çocuk başlıklı okuma parçasını burada tamamladık. Bir sonraki okumamızda görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar. Hoda nigehdar ve ümmidi didar.